Kaçmaz Fiyat YouTube sayfamıza ve Instagram sayfamıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir ürün tanıtacağım. Elimde görmüş olduğunuz ürün hamburger presi diye geçer. Paslanmaz çeliktir. Yani hiçbir zaman paslanmaz. Uzun ömürlüdür. Elimdeki şu anda tutmuş olduğum altı santimlik olandır. Yani altı santimlik hamburger köftesi veyahut normal köfte bununla hazırlayabilirsiniz. Ayrıca burada gram ayarı da var. İsterseniz burada e, sağa sola çevirerek gram ayarını da yapabiliyorsunuz. E, çok kullanışlı bir ürün arkadaşlar. Şu anda bunu internet sitemizde satıyoruz. E, ben kısaca bir video çekmek istedim bunun hakkında. Sorularınız olursa yorum kısmına yazmanızı rica ediyorum. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Birkaç hareket göstereyim. Ondan sonrasını videoyu tamamlayalım. Şu şekilde yukarıdan e, bastırıyorsunuz ve yuvarlak bir şekilde ürünün çıktısını alıyorsunuz. Şu şöyle bir göstereyim. Evet, basit kullanımlı, e, gayet e, kaliteli ve ucuz fiyat sizlere sunuyoruz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.